Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Red Alert ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son İngiltere, Londra'daydı. Yuri'nin içinden geçtik ve kodumun oyunu sürekli çöküp durdu. Şimdi ise ne yapıyoruz? Yeni bölüme başlıyoruz.
Commander, I failed you.
Bu arada like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın.
I put the whole operation in jeopardy when I told Yuri that the world leaders were meeting in London.
Şimdiden iyi seyirler. Evet. Hala moralim yerinde, hala Red Alert iki oynayasım var.
As of this moment, I'm tending my resignation.
Ama oyun çok çöküyor be abi.
Hogwash! You're a vital part of this team, Lieutenant.
Bu kadar çöker mi kodumun oyunu?
If you think you're the only officer ever to have his brain twisted by that maniac, you're free to leave.
Ya kadın, ağzını sıçarım senin bak. Yine kontrol edilme de yer söyleme ya.
Otherwise, I won't hear any more foolishness about resignations.
Demin mis gibi görüşme yapacaktı, içinden geçtin.
Are you with us?
Gitti Yuri'ye yeri söyledi ya.
Yes, sir. Thank you, sir.
Now let's concentrate on finding this madman before he can do any more damage.
Büyük ihtimalle bizim abi güzel bir yerde hani dikkat et falan diye de dinlemedim ben tabi.
General, I think I have something.
Ben direkt küfürle daldım.
Well, let's hear it.
I've been triangulating Yuri's transmission, sir. I believe I've tracked his location.
Good to have you back, Lieutenant.
Arjantin var, Antarktika'dayız.
Well, I'll be dipped in molasses.
Bermuda üçgeni mi o ne oğlum öyle? Neyse Antarktika'ya gidiyoruz herhalde.
He's holed up in the Antarctic. Okay, this is it, Commander. The whole enchilada. Prepare to move out.
Aynen Antarktika. Bu arada benim en sevdiğim bölüm e, Yuri'nin Amerika kısmında budur.
Incoming transmission.
En sevdiğim bölüm budur. Çünkü çok güzel bölüm abi. Hem Sovyetleri kontrol ediyorsunuz hem Amerika'yı aynı anda iki üssü kontrol etmek güzel bir olay.
Our forces will deploy at Tierra del Fuego at the southernmost tip of South America.
Oyunu hızlandıralım hemen. Çok yavaş yani, sikeceğim bu oyunu.
You'll have to repair this abandoned Soviet base. The cliffs surrounding the Antarctic shoreline make a naval assault impossible.
Evet, Sovyetlerin base'i var gördüğünüz üzere. Biraz yıpranmış, eskimiş.
Once you get radar up and running, we'll battle control online.
Yenileyeceğiz onları, temizleyeceğiz. Rahat olun bizde.
New construction options.
Bunları da yenileyelim hemen.
New construction options.
Yani şuraya git.
Building.
Hemen şuradan bir şey yapalım.
Building. Construction complete.
Ee, şuraya yapalım.
New construction options. Construction complete.
He. Okey.
Training. Unit ready. Building. Unit ready.
Şurayı ele geçir kankam sen.
Machine shop captured. All vehicles will now auto-repair. Construction complete. Unit ready. Structure garrison.
Şuraya gide durun.
Unit ready.
Kanka bir çık be.
Structure garrison.
Heh.
Building. Structure garrison.
Şimdi şurayı alalım hemen.
Unit ready. Construction complete.
Tam tam zamanında geldik bu arada, biliyor musunuz?
Our base is under attack. New construction options.
Sıkıntı yaşadılar da yani.
Construction complete. Building.
Şuraya doğru gidelim hızlıca. Problem yaşamayalım. Şuraya da geçin.
Structure garrisoned. Construction complete.
Güzel.
Building. Unit ready.
Buraya geçin abicim.
Construction complete.
Buraya da fullleyin abicim. Şimdi şuraları alalım hep.
Our base is under attack.
Öyle.
Structure garrisoned.
Bura full mü? Full.
Training. Unit ready.
Şurada bir yer vardı sanki ya.
Construction complete. Building. New construction options.
Aynen var. Bir köpke yapalım hemen.
Building. Training.
Köpke iyidir.
Oil refinery captured, acquiring additional resources. Building. Unit ready. New construction options. Building. Unit ready.
Köpke sen buraya git. Buraya buraya buraya. İşte böyle böyle. Hop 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 hop.
Construction complete.
Git.
Unit ready.
Kankalar bir buraya gelsenize. Bana bir yer gösterin de. Bir görelim oraları.
Building.
Şöyle açın abi.
Order received. Comrade.
Görelim hep oraları da. Problem yaşamayalım.
Our base is under attack.
Gelmeyin lan kuşlar.
Building. Repairing. Cannot deploy here.
Hemen güzel bir savunma yapalım ileriye yönelik.
Building.
Burada radar yapınca çünkü oyun ilerlemeye başlıyor.
Construction complete.
Diğer taraftan da Amerika'nın üssünü kurmaya başlayacağız.
Structure garrison.
İ- İkisini aynı anda yapamayız. Öyle de diyebilirim yani. Olmuyor ikisi aynı anda.
Building. Construction complete.
Güzel, köpke bayağı işe yaramış.
Construction complete. Building. Cannot deploy here.
Ben biraz parayı bol kullandım ama hayırlısı.
Structure garrison. Our base is under attack.
Tamam, burada daha sıkıntı olmaz herhalde. Şurayı da yapalım.
Building. Construction complete.
Şurada tam imlece olmuş ya. Heh.
Insufficient funds.
Bir tane daha yap da kanka.
Training. Building. Structure garrisoned.
Güzel oldu ya savunmamız. Gayet iyi bu arada. Mükemmel bence.
Unit ready. Construction complete. Construction complete. Unit ready.
Ee, şuraya kurulalım mı? Ne diyorsunuz?
Building. Unable to comply.
Bak yeri kötü mü?
Building in progress.
Kötü, yapacak bir şey yok da.
Building. Construction complete. Construction complete. Our base is under attack. Building.
Yavaştan yapalım mı şunu? Ne diyorsunuz?
Unit lost. Repairing.
Yenir gibi artık. Evet, birazcık daha paramız olsun.
Construction complete.
Öyle başlayalım.
Building. Unit ready.
Hava savunması yapalım şimdilik.
Construction complete. Construction complete. Building.
Paramıza para katalım ki diğer base'i hızlıca yapabilelim.
Repairing. Our base is under attack.
Güzel.
Construction complete.
Zaten ele geçirebilecekleri bir ee, şey yok orada. Adamımız da yok.
Building.
Şurası birazcık uzak kaldı. Şurayı aslında yapabiliriz güzel bir şekilde ama
Building. New rally point established.
yapamıyoruz. Ne yazık ki.
Construction complete. Building. Building.
Construction complete.
Tamamdır, artık buraya bence havayla ilgili bir şey yapmaya da daha gerek yok.
Building. Our base is under attack. On hold.
Şuraya aslında bir beş tane daha hop gel abi.
Training. Unit ready. Construction complete.
Şöyle olur gibi.
Waiting orders. For the Union.
Unit ready.
Şuraya bir kurulmayı deneyeceğim ama yer mi bilmiyorum yani, deneyeceğim sadece.
Structure garrisoned.
M C V reporting in. As quickly as Building the Soviet Empire.
Olursa güzel olur hani.
Relocating. Ready for deployment. Moving construction.
Our base is under attack.
Ne oluyor lan?
Repairing.
M C V reporting in.
Oyun çöktü mü? Çökmedi. Tamamdır, işime geldi şöyle. Ha, sen de takıl burada ya. Keyfine bak.
Building.
Hemen oyunu kaydedelim. Zaten paramız da bol. Al şu, şunu al, şunu al, şunu al.
Construction complete.
Hadi güzel bir şey gelsin şuradan. Para geldi, okey. Paradan güzel ne var?
Our base is under attack.
Güzel.
New construction. Good job, Commander. We're searching for a suitable landing zone to chrono in your M C V. Just hold off Yuri's forces for a little longer. Building. Repairing. Building.
Hızlıca kurulalım.
Construction complete. New construction options. Building. Construction complete. Building. New rally point established. Teleporting troops arriving in five, four.
Okey gibi ya.
Warning. Psychic warning. Jeanette, we don't have much time, Commander. Build up your base in Antarctica quickly before Yuri can overrun your position. Building. Our base is under attack.
Ee,
Unit ready. Building. Repairing. Construction complete. New construction options. Building.
enerji bitmez değil mi be?
Spy plane ready.
İnşallah bitmez yani.
Construction complete.
Güzel.
Building. New construction options. Unit ready. Cannot deploy here. Building. Primary building selected. New rally point established. Training. Our base is under attack. Unit ready. Construction complete. Building. Unit ready. Construction complete.
Son üçüncü de gelsin de öyle gidelim.
Cannot deploy here. Building. Force shield ready. New construction options. Unit ready. Unit lost.
O şuna vur, şuna vur, şuna vur, şuna vur, şuna vur.
Construction complete. Our base is under attack.
Ya yarrak gibi kayıp veriyoruz şuna ya.
Construction complete.
Dünyanın en saçma şeyidir ya.
Unit ready. Low power.
Sir, if you can combine Soviet technology with our own, you should be able to come up with some interesting results. It could give you the edge you need, Commander. Our base is under attack.
Lan oğlum Breach tank'ı bulamıyorum. Ya bulamam ki zaten istesem de, daha yapmadık.
Construction complete. Spy plane ready. Unit ready. Cannot deploy here.
La oğlum siz gidin lan.
Optimal.
Bunu alın.
New construction options.
Target acquired.
Unit ready. Building. Building. Our base is under attack.
Hani siz niye hiçbir şey yapmıyorsunuz?
Unit ready.
Benim adamlar harbi salak bu arada, bir şey diyeyim mi? Ben hani eminim ya.
Construction complete. Unit ready. Insufficient funds.
Bunu da burayı niye yaptım bilmiyorum ama hayırlısı.
Our base is under attack. Select target. Repairing.
Gidin kankalar siz. Bunlar burada şu an boşa çalışıyor tabi.
Unit ready.
Ready to roll. High speed, low drag.
Construction complete. Unit ready. Our base is under attack.
Bunu da yapalım hemen.
Unit lost.
Az siktir, ne oldu lan orada?
Our base is under attack. Repairing. Warning, genetic mutator activated. Unit lost.
Para yok ki, para yetmiyor şu an, evet.
Unit ready.
Güzel, bunu da almış olduk.
Unit lost. Iron curtain ready. Construction complete. Building. Select target. Reinforcements ready.
Burada sanki şeyler vardı ya.
New rally point established. Training.
Bir şeyler vardı.
Select target.
Acknowledged. Maneuver props engaged. Bearing set.
Our base is under attack. Repairing. Repairing. Unit ready. Repairing.
Çok hızlı para harcıyoruz ya. Çok hızlıyız şu an. Şu boşa çalışanlar, yani boşa çalışmayanları alayım ben.
Unit ready. Construction complete. New construction options.
Corona Spear yapar, ışınlarız onları.
Be watching.
Nereye vurdu o?
Nuclear missile ready. Unit lost.
Asiktir ya. Bunu al. İnşallah para gelir Allah'ım lütfen. Çok iyi.
Construction complete. Our base is under attack. Oil refinery captured, acquiring additional resources. Building.
Nereye vurayım ki?
Spy plane ready.
Vur gitsin anasını.
Warning, nuclear missile launched.
Oğlum!
Training.
Benim adamımdı lan o.
Reinforcements ready. Construction complete.
I know what your tactics are, General, and I can tell you they won't work.
I've got the knowledge. Got the plans right here.
Building.
Aa, olaya bak.
Construction complete.
Göt lanesi.
Building.
Dur dur gitme dur.
Our base is under attack.
Repairing.
Dur ibne dur. Ben, ben sana vuramayacak mıyım sanıyorsun?
Construction complete. Unit lost.
Oha oğlum.
Unit lost. Unit lost. Ore miner under attack.
Siz salaksınız.
Ready as ever. Fuel tanks filled. Clear out the place.
Training. Unit lost. Unit ready. Construction complete. Our base is under attack. Cannot deploy here. Building.
Ne diyeyim ki ben yani?
Unit ready. Our base is under attack. Building.
Niye böyle bir şey yaptılar ki?
Reinforcements ready. Select target. Unit ready.
Rockets in the sky. Clear out the place.
Bunlara vurur mu?
Got a clear view, sir.
Insufficient funds. Our base is under attack.
Okey.
New rally point established. Ore miner under attack. Our base is under attack. Repairing. Unit promoted.
Salak ya vallahi bunlar.
Repairing. Unit ready.
We are armed. Building Soviet economy. Da,
Chronosphere ready.
Var mı boşta çalışan?
Here. Let's keep the ore moving.
Sen de gel lan, sen de gel. Ya sen de çalış burada ya. beş tane oluyor zaten.
Select target. Chronosphere ready. Warning, Chronosphere activated.
Amına koyayım ya.
Unit lost.
Ya gel yavşak gel.
Unit ready. Unit lost. Ore miner under attack. Unit promoted. Unit lost. Unit ready. Ore miner under attack. Unit ready.
Bunu alın beyler be. Heh.
Nuclear missile ready. Building. Unit ready.
Nereye vuralım? Şuraya vuralım.
Reinforcements ready. Warning, nuclear missile launched. Select target. Unit ready.
Abi ya tam patlatamadık.
Unit promoted. Unit lost. Construction complete. Unit promoted. Unit lost.
Pushing away.
Amına koyayım, pat pat düşün ya.
Our base is under attack. Ore miner under attack. Unit lost.
Oh, yes, I agree.
Unit promoted.
Salaklar.
Ore miner under attack.
Chronominer reporting for duty.
Unit lost.
There it is.
Unit ready. Cannot deploy here. Unit lost.
Aa vallahi bizimkilerde var bir şey ya.
Ore miner under attack.
Vurma vurma piç.
Unit ready.
Oh, hello, sir.
Be one with Yuri.
Unit promoted. Our base is under attack.
O siktir lan.
Unit ready. Repairing. Repairing.
Şerefsiz felaket geçirmiş.
Unit ready. Our base is under attack. Unit promoted. Our base is under attack.
Felaket vurmuş var ya, bir şey diyeyim mi? Çok iyi vurdu yani.
Reinforcements ready.
Helal olsun.
Unit promoted. Select target. Construction complete. Chronosphere ready.
Takdir ettim yani.
New construction options. Unit ready.
Burada daha bir şey yoktur herhalde.
Can do! Double time!
Tamam, ben şuradan şey yapayım hemen.
Unit ready. New rally point established.
Ee, şundan yapalım.
Building. Our base is under attack.
Cidden helal olsun, güzel vurdu.
Unit ready. Unit ready.
Hani bu, bu kadar iyi vurmasını beklemiyordum İmde'nin.
Unit ready. Building. Unit ready.
Hızlıca adam yapalım şimdi.
Construction complete. Training. On hold.
Patlatmayın.
Unit lost.
Amına koduklarım.
Unit ready. New rally point established. Our base is under attack. Unit ready. Reinforcements ready.
Prism sensor stay optic positional data received. New coordinates processed.
Unit ready. Lightning storm ready. Select target. Unit ready.
Şuraya vurayım.
Warning, lightning storm created. Unit ready. Ore miner under attack.
Kurudu lan.
Warning, nuclear missile launched.
Onu bile atmamıştım.
Ore miner under attack. Unit ready.
Biraz akıllılar. Farkındayım. Normalde bu kadar akıllı değil bu N P C'ler.
Unit ready.
Airship ready.
Ore miner under attack.
Vur abim, vur abim.
Unit ready.
Geleni indirin ya.
Squared away, sir! Squared away, sir!
Select target. Unit ready. Chronosphere ready. Warning, chronosphere activated.
Prism tank in order.
Ore miner under attack. Unit ready. Ore miner under attack. Ore miner under attack.
Güzel.
Our base is under attack. Unit promoted. Ore miner under attack.
Panels charged.
Unit lost. Select target. Warning, Iron Curtain activated. Reinforcements ready. Unit lost. Unit ready. Unit promoted. Ore miner under attack. Unit promoted.
Tamam dur dur, çok gaza geldiniz, dur.
Unit ready. Ore miner under attack. Unit promoted. Ore miner under attack. Unit promoted. Unit lost. Our base is under attack. Ore miner under attack. Unit lost. Ore miner under attack.
Neler felaket vuruyor ya, felaket.
Ore miner under attack. Our base is under attack. Ore miner under attack. Unit lost.
İyi vuruyorlar yani.
Ore miner under attack.
Mal.
Unit ready. Unit promoted. Ore miner under attack. Unit ready. Unit lost.
Ya ne los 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 ya.
Select target.
Amına koyacağım.
Ore miner under attack. Unit promoted. Unit ready. Iron Curtain ready. Select target. Lightning storm ready. Warning, chronosphere activated. Ore miner under attack. Select target. Warning, nuclear missile launched. Warning, lightning storm created. Unit ready. Our base is under attack.
Huy, işte bu.
Warning, Iron Curtain activated. Ore miner under attack.
İle ama piç. Onu ölmemesi lazım he.
Unit lost.
Şuna vurun beyler.
Ore miner under attack. Unit promoted.
Şunu alalım hemen. Sonra ölüyorsunuz ölün.
Ore miner under attack. Unit promoted. Unit lost. Ore miner under attack. Unit promoted.
Tam da aldı ibne he. Tam da aldı yani. Sayıyla aldı.
Ore miner under attack. Unit ready.
Aa.
Reinforcements ready. Ore miner under attack.
Bunlar sıkıntılı.
Select target. Ore miner under attack.
Yani kendi adamımızın bize vurması birazcık üzücü.
Spy plane ready. Ore miner under attack. Unit lost. Building. Unit lost.
Problem değil ama.
Ore miner under attack.
Buradan ilerleyelim biz yine.
Unit lost. Unit ready. Ore miner under attack.
İlerle abicim, ilerle abicim.
Unit ready.
Şuna vurabilir miyim? Çok güzel. Şuna da vur. Şuna vur, şuna özellikle vur.
Ore miner under attack. Unit promoted. Unit ready.
Çok güzel. Bu, bu grup felaket iyi yani şu an.
Iron Curtain ready. Our base is under attack. Unit ready. Chronosphere ready. Select target.
Az siktir lan.
Reinforcements ready. Unit ready.
Select target. Warning, Iron Curtain activated. Ore miner under attack.
O, o oraya olmadı işte.
Unit lost.
Ha bunlar dağıldı.
Select target.
Okey.
Chronosphere ready. Unit lost.
Bak iyi izle ani.
Warning, Chronosphere activated. Unit lost.
Tamam bunlar da yok oldu bu arada.
Prism sensors stable. Compensating for
Az çıktı lan.
Our base is under attack. Unit ready. Our base is under attack.
Patla patla patla.
Unit lost.
Süper.
In working for terrain flux. Estimating distortion error.
Unit ready.
Magnifying
Aslında bize yardım etmiş oldu bir yandan. Çıkardı bizim adamları oradan.
Select target.
Kazandık bu arada. G G. Oyunu kaydedeyim. Göte gelmeyelim gene. Son saniye çünkü bayağıdır sev almıyorum, farkındayım.
Nuclear missile ready. Lightning storm ready.
Lens shifters in working.
Unit ready. Select target.
Gel abicim, gel abicim, gel abicim.
Warning, nuclear missile launched.
Nükleerimiz var.
Warning, lightning storm created.
Fırtınamız var. Yıldırımımız var.
Unit lost. Our base is under attack.
Gel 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 gel.
I can go anywhere. I got 'em.
G G. Kazandık.
Mission accomplished. Iron Curtain ready.
Güzel bölümdü bu arada ya. Benim hoşuma giden bir bölüm yani. Ben seviyorum böyle çift taraflı base'dir, odur budur. Hani en azından bunu kurmak daha eğlenceli, öyle de diyebilirim. Senin tipini sikeyim ben ya.
Listen to me.
Kusura bakma da yani.
Will obey.
You behave, or there'll be no dessert tonight.
I am Yuri, and you will obey.
<laughs> We've got a nice, safe spot for him to live out his days.
<laughs> Tipe bak.
Professor Einstein calls it a psychic isolation chamber.
Öldür abi. Niye tutuyorsunuz ki onu?
Thanks to you, Commander, he won't be able to mind control a fly.
Ne oluyor lan?
What the heck's going on?
We're picking up a time distortion wave, General.
It is the two timelines, Lieutenant. They are merging. One series of events must take precedence over the other.
Timelines merging in three, two, one.
Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok ama hayırlısı.
We are now at DEFCON two.
What the devil is going on, Lieutenant?
He's surfaced, Mister President.
How you been, Mister President?
General Carville? How?
Did you ever hear of time travel, sir?
What do you think? President's having a victory bash at the White House tonight, so I thought maybe you might...
Vay vay ablamıza bak ya.
You coming, Commander?
Tanya da kıskandı lan.
That wasn't supposed to happen.
Neyse sıkma canını abla.
Professor! Doc! Yeah, you still have that time machine, right? Good. Could you send me back in time like two hours? I don't think you got your timeline straight. Catch you on the replay?
Neyse. Red Alert ikinin Amerika kısmını bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.